Merhaba arkadaşlar. Bugün Apotemi'nin Maestro A Y T iki denemesinin kimya sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Fen bilimleri testinin on beşinci sorusundan itibaren kimya sorularımız başlıyor arkadaşlar. İlk sorumuz bize bir tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Buradan diyor hangisi yanlıştır? Şimdi bize verdiği grafik arkadaşlar gördüğünüz üzere iki S O iki artı O ikiden iki tane S O üç oluşumuna ait bir grafik. Tabi burada tane dediğime bakmayın, molden bahsediyoruz tabii ki de burada. Şimdi arkadaşlar oksijen zaten elementel halde olduğu için potansiyel enerjisi sıfırdır. Dolayısıyla buradaki iki S O ikiye ait enerji aslında eksi beş yüz doksan ikidir. Yani S O ikinin oluşum entalpisi arkadaşlar eksi iki yüz doksan altı e, kilojül gelmektedir. Aynı şeyi S O üç için yapacak olursak arkadaşlar oluşum entalpisi acaba nasıl hesaplanır? Şimdi buradaki tepkimenin delta H'ını hesaplayalım. Arkadaşlar buradaki tepkimenin delta H'ı ürün eksi girenden, yani eksi yedi yüz doksan eksi eksi beş yüz doksan iki dediğimizde buradaki tepkimenin delta H değeri arkadaşlar eksi yüz doksan sekiz geliyor. Şimdi buradaki bu eksi yüz doksan sekiz değeri, e, S O üçün oluşum entalpisi değildir. Çünkü oluşum entalpisi olabilmesi için elementlerin tepkimeye girmesi lazımdı. S O iki bir element olmadığı için arkadaşlar buradaki tepkimedeki enerji değişimi S O üçün oluşum entalpisi olarak ifade edilemez. Dolayısıyla burada iki mol S O üçten eksi yüz doksan sekiz ise bir mol S O üçten doksan dokuz kilojül S O üçün molar oluşum entalpisidir demek yanlış olacaktır. Yine diğer seçeneklerimizi yorumladığımızda örneğin böyle bir tepkime olsaydı diyor. Şimdi bizim burada iki katı kadar olan tepkimemiz eksi yüz doksan sekiz. O zaman şu tepkimenin delta H'ı eksi doksan dokuz olur. Yani şunu da söyleyebiliriz, doksan dokuz kilojül ısı açığa çıkar diyebiliriz. Ancak burada gaz fazındayken doksan dokuz kilojül ısı açığa çıkıyor. O zaman sıvı iken ne kadar ısı açığa çıkar? O zaman hemen S O üçün oluşum entalpisini hesaplayalım. S O üç gazının oluşum entalpisi nasıl hesaplayacağız? Ürün eksi giren yaparak hesaplayacağız tabii ki de. S O üç gazının oluşum entalpisi, hatta ona da gerek yok. Şuradan eksi yedi yüz doksanmış. Dolayısıyla S O üçün oluşum entalpisi eksi üç yüz doksan beştir. Tabii bu gazı için geçerli arkadaşlar. Burada bana şu tepkimede sıvısını verdiğine göre sıvının enerjisi daha düşük olacağından, örneğin buradaki Sıvının entalpisine eksi dört yüz doksan beş diyelim. Yani farazi bir değer verelim arkadaşlar. Dolayısıyla burada ürün eksi giren yaptığımızda bu tepkimenin delta H'ını eksi dört yüz doksan beş eksi iki yüz doksan altıdan eksi yüz doksan dokuz olarak buluruz. Yani burada açığa yüz doksan dokuz kilojül ısı çıkmış olur. Yani doksan dokuzdan fazladır. Birinci seçenek doğrudur. sıfır virgül iki mol S O üç gazı oluştuğunda on dokuz virgül sekiz kilojül ısı açığa çıkar. E, arkadaşlar gördüğünüz üzere iki mol oluşurken eksi yüz doksan sekiz, yani yüz doksan sekiz kilojül ısı açığa çıkıyor. O zaman sıfır virgül iki mol oluşurken onda biri kadar on dokuz virgül sekiz kilojül ısı açığa çıkacaktır. Tepkime denklemi bu şekilde yazılabilir demiş. Evet, ısı açığa çıktığı için ürünlere yüz doksan sekizi yerleştirmiş. Yüksek sıcaklıkta reaktifler daha kararlıdır. Yüksek sıcaklıkta arkadaşlar egzotermik bir reaksiyon olduğu için reaktifler daha kararlı olacaktır. on altıncı sorumuz arkadaşlar. Formik asiti vermiş. Formik asitin zayıf bir asit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ancak burada hani bu soru için bilmene de gerek yok diyor. Zaten burada suda çözünme denklemini denge reaksiyonu olarak belirtmiş. Dolayısıyla burada sana zaten bu asidin zayıf bir asit olduğunu ifade ediyor soru. Bu zayıf asitle o zayıf asitin tuzunun tepkimesindense tampon çözelti oluşacaktır. Daha doğrusu tepkimesi değil, karışımı diyelim. Ortama arkadaşlar e, asetat, özür dilerim, formiyat iyonu ilavesi yapıldığından dolayı buranın miktarı artacağından denge azaltma yönünde girenlere doğru kayacaktır. Denge girenlere doğru kaydığı içinse hidronyum iyonu derişimi azalacaktır. Potasyum iyonu hidroliz olur demiş. Arkadaşlar hidroliz olan iyonlar zayıf asit veya da zayıf bazdan gelen iyonlardır. Ancak potasyum iyonu kuvvetli bir bazdan geldiği için hidroliz olmayacaktır. Dengedeki formiyat iyonu derişimi artar demiş. Evet arkadaşlar, eklemesi yapıldığı için artacaktır. Asitlik sabiti yani K A sadece sıcaklıkla değişeceğinden ve aynı sıcaklıkta ekleme yapıldığı için değişmeyecektir. Burada da Ceyhan seçeneği yanlış cevabımız olmuştur. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar, temel haldeki titanyum yirmi iki element atomunun değerlik elektronları ile ilgili kuantum sayıları aşağıda verilmiştir. Hangisi tanımlamaz diye soruyor. Hemen titanyum yirmi ikinin elektron dizilimini yapalım arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D iki şeklinde titanyumun elektron dizilimini yapabiliyoruz. Değerlik elektronları dediği için arkadaşlar şu kısmı görmezden geleceğiz. Şimdi bakalım. dört L değerinin sıfır olması S orbitali olduğu anlamına gelir. M L değeri zaten sıfırdır. Artı bir bölü iki veya da eksi bir bölü iki olabilir. Mahsuru yok. Üçüncü enerji seviyesi iki olduğu için D orbitalini temsil eder. L değeri iki olduğu için eksi iki ile artı iki aralığında değer alabilir. Artı bir bölü iki veya da eksi bir bölü iki olabilir. İkinci seçenekte uygundur. Gene üç D'yi söylüyor. Eksi iki artı iki aralığında olduğu için burası da uygundur. Artı bir bölü iki eksi bir bölü iki olabilir. Ancak dördüncüye baktığımızda arkadaşlar dördüncü enerji seviyesinde L'si bir dediğine göre P orbitalinden bahsediyor. Ancak gördüğünüz üzere bizde P orbitali yazılmadı. Dolayısıyla dördüncü seçenek bize bu adamın kuantum sayılarından herhangi birini söylemiş olmaz. on sekizinci sorumuz. Böyle bir tepkime denklemi verilmiş. Buna göre diyor yukarıdaki etkinlikte kaç numaralı ifadeleri yanlış işaretlemiştir diyor bu öğrenci. Hemen bakalım arkadaşlar. Silisyum elementi artı dört değerlikte, oksijen eksi iki olduğu için alüminyum ve kükürt sıfır, silisyum burada sıfır, alüminyum artı üç, kükürt artı dört değerlikte. Gördüğünüz üzere silisyum indirgendi, alüminyum ve kükürt yükseltgendi. Bu bir redoks tepkimesidir. Doğru demiş, doğrudur. Silisyum e, C O iki bileşiği diyor yükseltgen özellik gösterir. Bileşik artı dörtten sıfıra indirgendiği için yükseltgen özellik gösterir. Dolayısıyla bunu da doğru olarak söylemiş. Sadece alüminyum yükseltgenmiştir diyor. Gördüğünüz üzere kükürt de sıfırdan artı dörde yükseltgendi. Dolayısıyla buranın yanlış olması lazımdı. Doğru dediği için bu seçeneğimiz yanlış oldu. Şimdi tepkimenin denkleştirmesini yapalım. Burası dört elektron verirken, pardon alırken alüminyum bir tanesi üç elektron veriyor. Yani iki tanesi altı elektron veriyor. Kükürt sıfırdan artı dörde dört elektron veriyor. Yani dört elektron alışı varken on elektron verişi var. Alışverişi eşitleyebilmek için on ile dördü yirmide eşitliyorum. Dolayısıyla silisyumun olduğu tarafları beş ile alüminyum ve kükürtün olduğu tarafları da iki ile genişletiyorum. Burayı zaten iki ile çarpmıştık. Bir daha iki ile çarpınca alüminyum da dört olmuş oldu. Alüminyum oksidin katsayısı iki olur demiş. Evet, doğrudur. Ancak yanlış dediği için yanlış söylemiştir.
bir mol C O iki dört tane elektron vermiştir diyor arkadaşlar. bir molü dört mol elektron almıştır. Hem tane dediği için yanlış, hem vermiştir dediği için yanlıştır. Dolayısıyla doğru dediği için gene seçeneğimiz yanlıştır. üç, dört, beşinci etkinlikler yanlış söylenmiştir. on dokuzuncu sorumuz. Bir pil düzeneği verilmiş. Bize dört tane maddenin indirgenme potansiyeli verilmiş. İndirgenmesi düşük olan yükseltgenir. Burada indirgenmesi düşük olan hemen şurada nikel ve altın için bakacağımız zaman arkadaşlar nikelin indirgenmesini eksi sıfır virgül yirmi beş, altının indirgenmesini artı bir nokta on dokuz, bir nokta kırk dokuz dediği için nikelin olduğu tarafta yükseltgenme gerçekleşecektir. Yani burası anottur, burası katottur. Nikelimiz yükseltgeneceği için bunun tepkimesini tersine çevireceğiz. Ardından katotta da çözeltimize bakıyoruz. Çözeltimizde demir ve bakır var. İndirgenmesi yüksek olan da indirgenecek. Hemen şu ikisi için de şu ifadeyi yazalım. İndirgenmesi yüksek olan indirgenecek. E burada indirgenmesi yüksek olan demir olduğu için demirin de indirgenmesi gerekir. Yani bu tepkime de aynen kalacaktır. Ha, elektron sayılarını eşitlemek isterseniz burayı da iki ile genişletirsiniz. Ancak bu tabii ki de sıfır virgül yetmiş yediyi iki ile çarpacağınız anlamına gelmez. Bu potansiyel değerleri sadece tepkimenin yönünden etkileniyordu arkadaşlar. Ee, yönünü değiştirmediğimiz için burası sıfır virgül yetmiş yedi olarak kalacaktır. Burayın yönünü değiştirdiğimiz için artı sıfır virgül yirmi beş olmuştur. Her ikisinin toplamı da bir virgül sıfır iki volt olacaktır. Doğrudur. Katot yarı hücresinde gördüğünüz üzere demir tepkimeye giriyor. Bakırla bir işimiz olmadığı için birinci seçenek yanlıştır. Net tepkime denklemimizi yazdığımızda arkadaşlar nikel katısı nikel artı iki iyonlarına yükseltgenirken iki tane demir artı üç iyonuysa iki tane demir artı iki iyonuna indirgenmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar bize ne diyor bakın, anot yarı hücresine su ilave edilirse o zaman hacim artışı olduğu için nikel artı iki derişimi azalacaktır. Derişimi azaldığı için sistem derişimi arttırma yönünde ürünlere doğru ilerleyecektir. Dengenin ürünlere kaydığı pil tepkimelerinde ise pil potansiyeli artacaktır. Cevabımız iki ve üç Denizli seçeneğidir. yirminci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bize bir gaz karışımı sorusu verilmiş. Hemen burada M musluğu açıldığını ifade etmiş. Hemen biz de açalım. Buradaki işlemimiz neydi başlangıç için? Her bir gazın basınç hacim çarpımlarını toplayıp son basınç çarpı son hacimine eşitliyorduk. Birincisi, birinci bölge için dört, ikinci bölge için üç birim hacim var. Dış basınç bir atmosfer olduğu için iç basınç da gene bir atmosferdir. üç çarpı birden buradan da üç gelir.
İdeal pistonlu bir kap olduğu için arkadaşlar son durumdaki basınç dış basınca eşit olacaktır. O halde son durumdaki hacim yedi birim olacaktır. Bize neon gazının e, kısmi basıncında yüzde kaç azalma gerçekleşmiştir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi neon gazı başlangıçta üç birim hacimdeydi. Hemen şöyle P bir V bir eşittir P iki V iki bağıntımızı da yazalım. Başlangıçta üç birim hacimde bir atmosfer basınçtaydı. Son durumdaysa artık neon gazı yedi birim hacimde. O halde son basıncı üç bölü yedi atmosfer olacaktır. Yani basıncındaki azalma dört bölü yedi atmosfer kadardır. Bize yüzdelik dilim olarak soruyor bunu. bir atmosfer basıncındayken dört bölü yedilik bir azalma olduğuna göre yüzde kaçlık bir azalma gerçekleşmiştir? dört yüz bölü yedilik bir azalma gerçekleşmiştir. yirmi birinci sorumuz. Bir organik bileşik ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şimdi cis-trans izomerisi gösterdiğini söylemiş. Cis-trans izomerisini arkadaşlar sikloalkanlar ve alkenler gösteriyordu ve alkenlerde arkadaşlar unutmayın pi bağının bulunduğu karbonlardan herhangi birinde aynı iki grup bağlı olamaz. O halde birinci seçenek uygun, sıkıntı yok. İkinci seçenek uygun, sıkıntı yok. Ancak üçüncü seçenek uygun değil. Çünkü pi bağının bulunduğu şu karbon atomunda aynı iki grup var. Dördüncü seçenekte de keza aynı şekilde. Beşinci seçenek için gene sıkıntı yok. bir molü tamamen yakıldığında dört mol H iki O oluşuyor dediğine göre demek ki yapısında sekiz mol hidrojen atomu bulunmakta. Hemen sayalım. üç, dört, beş, altı etti gitti. üç, dört, beş, sekiz etti kalsın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz etti kalsın. Ve son bilgimize baktığımızda bir karboksilli asidin iki sefer indirgenmesiyle oluşabilir. Arkadaşlar karboksilli asitlerin bir sefer indirgenmesiyle aldehit, bir sefer daha indirgenmesiyle primer alkol oluşur. Burada alkol yapısı bulunmuyor. Burada ise O H grubunun bağlı olduğu karbon atomu tek bir tane karbona bağlı olduğu için primer alkoldür. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneğidir. yirmi ikinci sorumuzda arkadaşlar bir çözünürlük sorusu verilmiş. <clears throat> kırk derece Celsius'ta bulunan üç yüz gram tuzlu su çözeltisine X tuzu içeren çözeltinin sıcaklığı yirmi dereceye getirildiğinde elli gram X tuzu çöküyor. Yani yirmi dereceye geldiğimde diyor elimde iki yüz elli gram doygun bir çözelti kalıyor diyor. E bizim çözeltimiz doygunken yirmi beşe yüz oranını içeriyordu.
Toplamının iki yüz elli gram olabilmesi için demek ki elliye iki yüz oranını içermesi gerekiyor. Yani bizim yirmi derecedeyken elimizde elli gram X tuzuna karşılık iki yüz gram suyumuz bulunmakta. kırk derecedeki doygun çözelti. Şimdi kırk derecedeyse o zaman elli gram tuz çökmüş hali bu şekilde olduğuna göre buradaysa yüz gram X tuzuna karşılık iki yüz gram suyumuz bulunmaktadır. Bu çözeltiyi doygun yapmak için iki yüz gram suya karşılık yüz yirmi gram X maddesi barındırmam gerekir. Ancak yüz gram olduğuna göre yirmi gramlık bir ekleme yapmam gerekmektedir. Dolayısıyla birinci seçeneğimiz doğrudur. kırk derecedeki çözelti kütlece yüzde otuz üç nokta üçlüktür diyor. üç yüzde yüz ise yüzde kaçtır? otuz üç nokta üçtür. İkinci seçenek doğru. yirmi derecedeki çözeltide elli gram X tuzu çözülmüştür. Üçüncü seçeneğimiz doğru, cevabımız Edirne. yirmi üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. C N H iki N formülü ya alkene ya da sikloalkana aittir. Eğer sikloalkana aitse alkan yapısı olduğundan pi bağı bulundurmaz. Pi bağı bulundurmadığı için karbon atomları S P üç hibritleşmesi yapar ve bromlu suyun rengini gidermez. Çünkü bromlu suyun rengini giderebilmesi için karbon atomları arasında pi bağını bulundurması gerekiyordu. E zaten yapıda sadece karbon ve hidrojen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hidrokarbon olduğu bilgisi kesin bilgidir. Halkalı yapıda olup olmadıysa gene kesin bilgi değildir. Cevabımızsa Adana seçeneğidir. yirmi dördüncü sorumuz oda koşullarında katısıyla dengede olan kurşun iki klorür sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta bir miktar potasyum klorür tuzu ilave ediliyor ve ardından yeniden denge kuruluyor. Buna göre hangi grafik yanlış olur? Kurşun iki klorürün suda az çözünen bir tuz olduğunu söylemiş. Dolayısıyla kurşun iki klorür için arkadaşlar denge tepkimesini yazıyorum. Bana diyor ki soru, potasyum klorür ekliyorum. Yani ortama klor iyonları ekliyorum. Yani klor iyonu derişimi artacak. Daha sonra sistem bunu azaltabilmek için girenlere doğru kayacak. Girenlere doğru kaydığında ise bir miktar klor iyonu derişimi azalacak. Birinci grafik doğru. Denge girenlere doğru kaydığı için, yani çökme yönünde kaydığı için çözünürlük azalacaktır. İkinci seçenek doğru. Ancak çözünürlük çarpımı sıcaklık değişmediği için sabit kalacaktır. Cevabımız Bolu seçeneğidir. yirmi beşinci sorumuza bakıyoruz. Bağ açısının yüz dört buçuk derece olmasını söylüyor. Yani kırık doğru geometrisinde veya da diğer adıyla açısal geometride olmasını istiyor. Kırık doğru geometrisine sahip olabilmesi için A X iki E iki yapısında olması lazım. Yani iki tane bağ yapacak, iki çifte elektron bulunduracak. Yani do-, dolayısıyla toplamda son yörüngesinde altı elektron bulunduran aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor.
altı elektron bulundurmasının haricinde de iki tane bağ yapıp iki tane de elektron çifti bulundurduğu için S P üç hibritleşmesinde olması gerekeceğini gene bilmem gerekir. Dolayısıyla Adana ve Edirne seçeneklerini bu seçenek, bu sebepten dolayı eleriz. Son yörüngesinde altı elektron bulunduransa Ceyhan seçeneğindeki Z atomu olacaktır arkadaşlar. yirmi altıncı sorumuza bakıyoruz. Molekül sayısı kinetik enerji dağılımı birinci grafikteki gibi olan ve sabit hacimli kapalı bir kapta gaz fazında gerçekleşen kimyasal tepkimeye yapılan bir etki ile grafik ikinci durumdaki gibi olmaktadır. Yani birim zamandaki ta- oluşan tanecik sayısı azalmış. Dolayısıyla arkadaşlar burada sıcaklığın azaltıldığını söyleyebilirim. Sıcaklık azaldığı için tepkimenin hız sabiti ve hızı kesinlikle azalacaktır. Reaktiflerin başlangıç derişimi arkadaşlar sıcaklığın değişimi derişimi etkilemeyeceği için cevabımız bir ve iki Denizli seçeneğidir. Ve son sorumuza baktığımızda bize bir denge sorusu verilmiş. Burada arkadaşlar kolay yol, alt taraftakiler katsayı olarak yerleşiyordu. iki tane X, iki tane X Y ile bir tane Y ikinin tepkimesinden iki tane X Y iki oluşmuş. Peki ben hangisinin oluşup hangisinin harcanacağını nereden biliyordum? Başındaki işaretlerden. Şu azalmalar harcandığı o anlamına gelir. Dolayısıyla girenlerdedir. Bu artı ifadesi ise oluştuğu anlamına gelir. Dolayısıyla ürünlerdedir. Bana diyor ki beşer mol reaktif aldım. Peki ikisinden de beşer mol aldım. X Y'nin yüzde kırkı harcandığında denge kuruluyor demiş. Bunun yüzde kırkını harcadığımda, yani ikisini harcadığımda katsayılarına göre dağıtıyorum arkadaşlar. Buradan bir harcarım, buradan iki harcarım. Yani sistem dengeye geldiğinde mol sayıları üç, dört, iki şeklinde olur. Bize K C'yi yani derişimler cinsinden denge sabitini sorduğu için her birinin derişimini hesaplayabilmek adına bulduğum mol değerlerini kap hacmi olan iki litreye bölüyorum ve ardından ürün bölü giren ifadesini kuruyorum. birin karesi bölü iki çarpı üç bölü ikinin karesinden dokuz bölü dört. Yani dört bölü on sekizden iki bölü dokuz gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla burada da cevabımız Bolu seçeneği olacaktır. Bu denememizin kimya sorularının çözümleri bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.